İdrar kaçırma hastanın kontrolsüz bir şekilde idrarını atması işlemidir. Oldukça önemli bir problem çünkü altmış yaş üstü kadınlarda neredeyse yarı yarıya idrar kaçırma problemiyle karşılaşıyoruz ve bu hastanın sosyal hayatını oldukça olumsuz etkiliyor. Bu sosyal yaşamda çok önemli bir problem. Çünkü herhangi bir ziyarette, bu bir arkadaş ziyareti, bu bir alışveriş merkezi ziyareti veya bu bir, bir ziyaret, herhangi bir yaşam şeklinde idrarın çok önemli hale geldiği bir yaşam oldukça sıkıntılı. Bunun için idrar kaçırmayı çok iyi irdelemek istiyorum. İdrar kaçırma tiplerini şöyle kategorize etmek istiyoruz. bir. Anatomik nedenle idrar kaçırma. Bu daha çok tekrarlayan doğumlardan ve vajinal problemlerden veya kronik öksürük nedeniyle ürogenital fasya dediğimiz, yani rahmi, makatı ve mesaneyi yerinde tutan zarların o fasyal tabakanın bozulmuş olması, yırtılmış olması nedeniyle mesane sarkmakta, aşağıya doğru inmekte. Bu da mesane ve mesane boynu arasındaki açıyı bozması nedeniyle idrar kaçırmaya neden olmakta. Bir diğer inkontinans şeklimiz ise urge inkontinans. Buradaki olaysa hastanın idrarı geldiği anda tuvalete gitme hissi ve tuvaletin hemen yanı başında olabilme zorunluluğu. Burada da mesane kasının kontrolsüz kasılması söz konusu. Bir grup hastada bu iki problem bir arada olabilmekte. Yani iki nedenli idrar kaçırmayı barındırabilmekte tek hasta. En başarısız olunan veya belki de tedavide en sıkıntılı olansa nörolojik tip inkontinans ki bu felçler, diyabet gibi mesanenin nöron aktivitesini bozan hastalıklar nedeniyle sekonder olarak ortaya çıkmakta. Burada idrar torbası dolmakta, peşinden de tabii ki taşmakta kontrolsüz bir şekilde. İdrar kaçırma tipleri kısaca bu şekilde gruplandırılabilir.